Malumunuz Ramazan da yaklaşıyor. Ramazan pidesi yapmak şart oldu. Artık fırınların önünde uzun kuyruklar da oluşturamayacağız gibi duruyor bu zamanlarda. Şimdi suyumu koyacağım. Dediğim gibi elli gramını tuzla karıştıracağım için yedi yüz otuz gram koyacağım şimdi. Size bardak ölçülerini de vereceğim. Şimdi bunu karıştıracağım. Dediğim gibi yoğurmak değil amaç, burada unu ıslatmak. Bu bir saat bekleyecek. Sonra içerisine mayasını ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi bütün hamurum ıslandı. Ben bunu şimdi üzerini kapatacağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık kırk beş dakika bir saatin sonunda e, hamurumuz otoliz aşamasını tamamladı. Şimdi içerisine mayayı ve tuzu ekleme zamanı. Dediğim gibi on sekiz gram tuz ve yirmi, iki yüz gram maya ekleyecektik. Gördüğünüz gibi mayanın içi böyle bu şekilde. Mayanın iç dokusunu göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu çok güzel, içinde kabar kabar baloncuklar olan güzel kabarmış bir maya. Şimdi bundan iki yüz gram ekliyorum ekmeğime. Yani iki su bardağı kadar bir maya kullanıyorum bu ölçülerde. Şimdi bu hamuru yoğuracağım. Bu ıslak hamuru alıyoruz. Bu tokatla ve katla tekniği. Şu şekilde.
Tokatla, katla. Tokatla, katla. Tokatla, katla. Katla. Katla, katla. Yani bu teknikle hamurun uzamasını sağlıyoruz. Katlıyoruz, katlıyoruz. Yavaş gösterin, tokatla, katla. Ellerinizi ıslatıp girin bu şeyin içerisine. Çünkü elinize yapışsın istemiyoruz. Hamur işlerine kadar. Tokatla, katla. Tokat, katla. Tokatla, katla. Katla, katla. Böyle ıslak hamurlarda şu şekilde toplayabilirsiniz hamurunuzu. Gördüğünüz gibi hamurumuz kendini toparlamaya başladı. Yaklaşık sekiz on dakika bu şekilde. Dediğim gibi katlıyoruz, katlıyoruz. Katlıyoruz, katlıyoruz. Sanırım bu kadar yeterli. Bu hamuru şimdi tekrar e, kabına alıyorum ve kaba koyacağım tekrar. Hamurun üzerini kapatacağım ve yarım saatte bir katlama hareketi yapacağım. Gördüğünüz gibi hamur glutenini oluşturmaya, güçlendirmeye başladı. Yoğurmanın da etkisiyle tabii ki. Bu bir yoğurma tekniğiydi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu aşamayı atlayabilirsiniz. Yani benim güzel ekmeklerim oldu illa yoğurmama gerek kalmadan. Dolayısıyla ister yapabilirsiniz. Yani gayet güzel bir egzersiz oluyor hem böyle bu teknikle. Şimdi yarım saatte bir bunu katlayacağız ve sonra mayalandırmaya bırakacağız. Evet, şimdi yarım saatin sonunda ilk katlamayı yapıyorum. Şöyle tuttum. Bir diğer yana.
Katlıyoruz. Bir dördüncüyü de katlayacağım. Evet, yarım saat sonra ikinci katlamayı yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yarım saat daha geçti. İkinci katlama işlemini yapıyorum. Ellerimi ıslattım. Gördüğünüz gibi köşelerinden hamuru alıyorum. Ve biri de burayı katlıyorum. İşte bu kadar. Üzerini kapatıyorum. Yarım saat sonra tekrar katlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü katlamamı yapıyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Gayet güzel sünüyor. Böyle birkaç kez katladıktan sonra kapatıyorum. Yarım saat sonra dördüncü katlamayı yapacağım. Evet arkadaşlar, hamuru dördüncü kez katlayacağım. Evet, şimdi bunun üzerini kapatacağım ve iki saat mayalandıracağım. Evet arkadaşlar, e, bunu dört kez katlamıştım her yarım saatte bir. Sonra da iki saat mayalandırmaya bırakmıştım. Ve şimdi artık şekil verme aşamasına geçebilirim. Gördüğünüz gibi hamurum kabarcık kabarcık olmuş. Görüyorsunuz şu kabarcıkları. Şimdi yüzeyimin üzerine un serpiyorum. Son bir kez daha katlayayım. Evet, gördüğünüz gibi ekmek hamurumuz burada. Şimdi bu hamuru parçalara ayıracağız tabii ki. Ölçebiliriz aslında mutfak tartısında, eşit olsun istiyorsak.
Evet. Bu şekilde alıyorum. Bunu da bu şekilde alıyorum. Öncelikle bölmeden önce şu kısımlarını bir kez katlayacağım. İki tane pide yapacağım ben bundan. Yaklaşık beş yüz gramlık katladık. Şunu da kat, nasıl katlama yaptığımı bir kez daha göstereceğim. Dediğim gibi mayayı, yani hamurun üzerine çok ciddi şekilde bastırmıyoruz. Şu şekilde ayırıyoruz. Bir tarafı, sonra diğer tarafını onun üzerine kapatıyoruz. Şimdi şu şekilde kapatacağım. Birazcık un serpeceğim üstüne. Şuralarda yapışan kısımlar var. Şöyle bastırıyoruz. Şöyle yuvarlak bir form. Yani şöyle. Şöyle alıyoruz. Elimizle altına doğru ittiriyoruz. Tekrar aynı işlemi. Gördüğünüz gibi bunları şimdi tepsilerime koyacağım. Altına birazcık irmik unu döküyorum. Dediğim gibi buzdolabına koyacağım bunu sonra. on iki saat dinlenecek. Unumu koydum ve hamurumu alıyorum. Hamurumu aldım. Bu şekilde gönderiyorum. Evet, merhaba arkadaşlar. Ertesi sabah şu anda hamurlarımı yoğurup şekil verip buzdolabına koymuştum. Ee, sabah çıkardım ben bunları yaklaşık bir buçuk saat, iki saat önce. Oda sıcaklığına gelmeleri gerekiyor çünkü pişmeden önce ve şekil vermeden önce. on on bir saat buzdolabında kaldılar. Ee, üzerlerine böyle bir e, temiz e, Plastik poşet e, koydum ve uçlarını da kapattım hava almasın diye. Yalnız e, dikkat etmeniz gereken şeylerden biri, üzerini tabii ki unluyoruz ama tavsiye edebileceğim bir şey. Çünkü başınıza gelebilecek en e, talihsiz e, olaylardan biri diyeyim, bu ekmeğin bu poşete yapışması olur. E, o yüzden bunu önlemek için de e, yapmanız gereken şey, bu poşet kapatıyorsanız ya da e, stretch film e, ile kapatıyorsanız iç kısmını hafif e, yağ ile yağlamanız, zeytinyağı olabilir, herhangi bir sıvı yağ ile şöyle elinizle ıslatmanız yağ. Böyle olunca hiçbir yapışma olmuyor. Gördüğünüz gibi yapışmış gibi duruyor ama kolaylıkla çıkıyor. Dolayısıyla bunu yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben aynı zamanda fırınımı da açtım. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika oldu. Fırınım ısınırken yine demir e, döküm tepsinin üzerinde pişireceğim. Ama bu tepsilerde de gayet pişirilebilir. Problem değil. Ama ben de demir döküm olduğu için onu da pişirmeyi tercih ediyorum. Şimdi üzerine süreceğim. Şifası deniliyor sanırım buna. Buraya bir tatlı kaşığı un koydum. Bunun içerisine çok az miktarda soğuk e, su koyuyorum. Yani oda ısısında su koyuyorum. E, sonra bunu iyice karıştırıyorum. Sonra üzerine sıcak su koyacağım. Evet, şu an karıştı. Bunun soğumasını bekleyeceğim. Benim yaptığım unlu karışım soğudu. Şimdi içerisine çok az bir yoğurt katıyorum ve onu karıştırıyorum. Üzerine süreceğimiz, şekil vereceğimiz karışımımız hazır. Dediğim gibi sabah kalkınca bunları dışarı çıkardım. E, yaklaşık iki saattir oda sıcaklığında dinleniyorlar, mayalanıyorlar. Oda ısısına gelmesi gerekiyor pişirmeye başlamadan önce. Bu arada kırk beş dakika önce de fırınımı en yüksek dereceye açtım. Bu sizin için fırından fırına değişir ama iki yüz elli derece ise ona getirin. Daha sonra bunu iki yüz yirmi beş dereceye düşüreceğiz ve e, öyle pişireceğiz. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Önce bu karışımdan alıyorum birazcık. Ve pidenin üzerine dök, döküyorum biraz. Sonra hafif bastırıyorum. Çünkü yaymam gerekiyor bu pideyi. Hala çok hafif. İstediğiniz kalınlıkta, incelikte yapabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Evet, şimdi tırnaklama işlemine geçebilirim. Biraz yaydım. Öncelikle etrafına Halka yapıyorum. Bir de diğer tarafını tırnaklayacağım. Çörek otu ve e, susam serpeceğim. Kavrulmuş susam kullanıyorum ben. Ve fırına gönderiyorum. Diğer bir püf noktası, pişirirken yine altına sıcak su koyuyoruz. E, bunu çünkü açıkta pişirdiğimiz bir pide olduğu için e, yine altına e, bir tepsiyle sıcak su koyup buharı arttırmaya çalışıyoruz içeride pişerken. Evet, yirmi dakikanın sonunda benim pidem pişti. Şimdi onu telin üzerine alıyorum ve hemen diğer e, ekmeğimi fırına gönderiyorum, diğer pidemi. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz kabarmış, kızarmış. Şu an çok sıcak. Evet arkadaşlar, iki pidemiz de fırından çıktı. Mis gibi kokuyor şu anda ev. Tam bir fırıncı e, kokusu geliyor, fırın kokusu geliyor. E, çok güzel şekilde piştiler, kızardılar, hafif karardılar. Aykırı bir tane büyük bir baloncuk olmuş. E, ne kadar güzel kabardığını gösteriyor. Dışı çıtır çıtır. Duyabilirsiniz. Hala çok sıcaklar, o yüzden soğumasını bekliyorum. Evet, e, dilimleyip size iç dokusunu da göstereceğim. Ekşi mayalı Ramazan pidesi. Ramazan da geliyor. E, çok güzel, e, mis gibi kokulu Ramazan pidelerimizi iftar saatlerimize böylelikle hazırlayabiliriz bu tarifle. Kesiyorum bakalım.
Gördüğünüz gibi iç dokusu bu şekilde. Kesip alt kısmı da böyle. Gayet güzel pişmiş. İç dokusunu görüyorsunuz. Gayet havadar. Gayet güzel. Böldüğünüz zaman da böyle bir pide. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bu şekilde. Üzerine tuz ekliyorum. Tuzu yok çünkü hamurun. Tuz serpiyoruz. Sonra yeşil soğan. Üzerine de birazcık susam. Ekşi maya pankek olacak. Sonra bir bakalım alt kısmı nasıl. Kızarmış duruyor. Gördüğünüz gibi nasıl kabardı. Alt kısmını da içinin iyi piştiğine emin olmak için birazcık daha yağ ekleyeceğim alt kısmına. Ee, üzerini kapatacağım ve pişmesini sağlayacağım.